Ecma'in amma ba'd. Evet, bu gece Rabbimiz Celle Celaluhu'ya milyarlarca insan isyan edecekler. Toplu isyan var Rabbimize. Allah'ımızın gadabını celbedecek o kadar günahlar işlenecek ki bu gece. Bizler aynen balık yasağına uymayıp balık avlamaya devam edenlere karşı iki grup olmuştu. Bir grup balık avlamıyordu ama balık avlayanlarla beraber yaşıyorlardı. Bir grup ise bu balık avlayanlara Allah bela verir, araya biz en iyisi bir set çekelim, araya upuzun bir duvar yapmışlardı, ayrı yaşıyorlardı. Bir zaman sonra Allah Celle Celaluhu o balık, cumartesi balık tutma yasağını ihlal eden Yahudileri domuzlara ve maymunlara çevirdi. O araya duvar yapan karşı taraftakiler bir baktılar ki domuzlara, maymunlara çevrilmişler. Ancak işin ilginç tarafı şu ki balık avlamayan ama avlayanlarla beraber yaşayanlar da domuzlara ve maymunlara çevrilmiş. Sadece onlardan uzak duranlar kurtulmuş. Bizler bu gece Allah'a yapılacak bu isyanı durdurmaya güç sahibi değiliz maalesef. Ancak kendimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu korumaya gücümüz yetti. İşte onlarla aramıza duvar olsun. Allah onları helak ederse bizi de arada helak etmesin diye buraya geldik, buraya toplandık. Bizi buraya toplayan Rabbimize hamdolsun.